Burası Bahçelievler'deki Milli Egemenlik Parkı içinde bulunan Siyavuşpaşa Kasrı. 16. yüzyıl Osmanlı sivil mimarisini yansıtan 444 yıllık kasır, uzun yıllar Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı kütüphane olarak kullanıldı. Kütüphane buradan taşınınca Bahçelievler Belediyesi de Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan kasrın kendilerine tahsis edilmesini istedi. Ancak o gün bugündür kasır kapalı, mahalle halkı ise Siyavuşpaşa Kasrı'nın bir an önce restore edilmesini ve bir an önce halka açılmasını istiyor.
İnsanlar için kütüphane olması daha iyi.
Restore olsun, halka açılsın yani.
Kasrın açılması için imza kampanyası bile başlatıldı.
Siyavuşpaşa Mahalle halkı ile beraber muhtarlığımız olarak imza kampanyası başlattık. Bu imza defterimize yaklaşık 40 bin imzamız var.
Ancak kasrın açılamamasının başka bir nedeni var. O da ilki 2009'da İstanbul 1 numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'na gönderilen restorasyon, rölöve ve restitüsyon projelerinin onaylanmamış olması. Kurul 27 Şubat 2015 tarihli kararında rölevenin detay hatları mevcut durumda uyumsuzluk ve çizim eksiklikleri nedeniyle projeyi onaylamadı. Ayrıca kubbe kurşunları ve çatıya açılan kapağın acilen belediye tarafından onarılması ve park içindeki güvenliğin sağlanması şartıyla projeyi iade etti. Belediye yetkililerine göre hazırlanan projeler koruma kuruluna gönderildi ancak eksiklikler gerekçe gösterilerek kuruldan geçmedi. Yetkililer koruma kuruluyla anlaşma noktasına gelindiğini söylüyor. Yıllar boyunca atıl durumda kalan kasrın dış duvarları yazılarla ve resimlerle dolu. Çevresi de evsizlerin mekanı oldu. Burası korkulacak bir yer haline mi geldi?
Korkulacak da ne kelime. Tehlikeli bir noktada. Burada toplanıyorlar. Buna bonzai de dersin, uyuşturucu dersin, her şey dersin.
Ha, sahipsiz burası bence ya.
Esrarkeş varsa, nerede kabadayı varsa, nerede şey varsa buradaydı hepsi.
Mahalle halkı Siyavuşpaşa Kasrı'nın restore edilerek bir an önce halka açılmasını istiyor. Bir numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun ise önümüzdeki günlerde toplanması bekleniyor.